Serhat Gökmen'in final özelinde daha hareketli olduğu çok net gözükmekte.
Özellikle puanlamada sanki daha da hareketlenmeye başladı Serhat Gökmen.
Çünkü hareketli bir şeyi hareket ettirmek kolayken bir tırpan!
Şimdi çok iyi bir hamle.
İşte
Ne hamle ama.
Vay vay vay!
Nasıl bir hamle bu? Ne tırpan ve kazanıyor Ali Gürbüz.
ya
İnanılmaz. İnanılmaz.
benim üzerinde durduğum buydu. Ali gerçekten patlamasını yaptı. Bakın yavaş gösterimde izleyeceğiz.
Hani
Kimsenin beklemediği.
dedim ya, çok ekstrem bir şey olmazsa bundan daha ekstrem ne olabilir?
Serhat Gökmen de yavaş gösterimde bakın izliyoruz şimdi, dikkat edelim. Gene aynı Orhan Okulu'ya yaptığını gene aynısını yaptı.
Destek ayağını, destek ayağını yerden çok iyi kesmiş.
Gene o tebrik etmek lazım. Bu defa çok etkili bir tırpan atmış. Çangal değil. Bakın sağ ayağıyla tırpanı bir attı. Demek ki çok e, Serhat Gökmen çok boşmuş o sırada. Ayağını, denge ayağını.
Bence boşluktan daha çok çok güçlü vurdu o ayağına.
O tırpan tırp.
Hemen sıcağı sıcağına Fatih Ata'da söz Ali Gürbüz yanında.
Faruk Mutkan, teşekkür ediyorum. Karşılaşma bitti. Ali, Yağlı Güreş Ligi'nin ilk raundu senin. Seyircinin muhteşem desteğiyle memleketinde birinci oldun, baş pehlivan oldun. Neler söylemek istersin? Sıcağı sıcağına alalım duygularını.
Yeni federasyonumuzla beraber başkanımız e, yenilikler getirmeye çalışıyor. E, çok iyi niyetli biri, güzel şeyler yapıyor. E, bu güreş ligi de e, ilk e, güreş ligi de Manavgat'ta başladı. yedi güreşten oluşacak. Türkiye Ligi'nin, e, Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin baş pehlivanı belli olacak. Ama tabii bizim en büyük hedefimiz Kırkpınar. Kırkpınar'a hazırlanacağız. Ee, Kırkpınar hazırlanırken de bu e, lig güreşlerinde elimizden geldiği kadar mücadelelerimizi vereceğiz. Bugün seyircim önünde Manavgat'ta e, birinci olduğum için çok mutluyum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Ali, seyirciler için bir şey söyler misin? Ali bitti demeden bitmez diyorlar. Gerçekten seni çok seviyorlar.
Sezon başı biraz rahatsızlandım. E, domuz gribi oldum. Kötü güreşler çıkardım hasta olduğum için. Tabii çok çatlak sesler de çıktı ama bana güvenen, beni bilen seyirci zaten her zaman arkamda. Beni bilen biliyor. Ben zaten bu sahada, bu sahalara iddiam olmadığı sürece çıkmam. İddiam olduğu sürece de sonuna kadar bu sahalarda mücadelemi vereceğim. İnşallah Kırkpınar'da tekrardan altın kemeri boynuma takacağım Allah izin verirse.
İnşallah diyorum. Teşekkür ediyorum. Seni madalya seremonisine uğurlayalım.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah kolaylık versin.
İle T R T ekranlarından sizlere seslenmeye devam etmeyi arzu ediyoruz. Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına ben Faruk Mutkan, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum.
Ben Recep Tosun.